FutbolArena'dan mutlu bir gün diliyorum. Bugün sizlere yolu Galatasaray'dan da geçmiş, hayatı, yaşamı filmlere konu olacak bir ismi anlatacağız. Franck Ribery. Galatasaray'dan ayrılık sürecine ilişkin gerçekleri belki de ilk defa bu videoda izleyeceksiniz. Öyleyse hadi başlayalım. Franck Ribery'nin futbolu genç yaşta bırakıp nasıl inşaat işçisi olduğunu videomuzun ilerleyen bölümlerinde anlatacağız. Ama önce bu futbolcunun hazin çocukluk hikayesini ve o kazanın ayrıntılarını paylaşalım sizlerle. Bilal Yusuf Muhammed, bilinen adıyla Franck Ribery. yedi Nisan bin dokuz yüz seksen üç yılında Fransa'nın İngiltere sınırına yakın Boulogne-sur-Mer bölgesinde dünyaya geldi Franck Ribery. Ribery çok şanssız bir çocuktu. Normal bir çocuk kuvözde üç gün, en fazla üç gün kalırken Franck Ribery on gün boyunca çıkamadı oradan. dört yaşına kadar düzenli beslenemedi. Annesi Mary ve babası François iki sene boyunca onunla oyun bile oynayamadı, eğlenemediler. Sürekli hastane yollarında mekik dokuyan bir baba, her anını oğluyla, çocuğuyla geçirmeye çalışan bir anne. Tarih bin dokuz yüz seksen beş. Ribery henüz iki yaşında. Babası François oğlunu hastaneye götürmek üzere yola çıktı. Franck sağ arka koltukta oturuyor ama bir ihmal var. François oğlunun emniyet kemerini bağlamayı unuttu. Öndeki koltuğa tutunan Franck birazdan başına geleceklerden tamamen habersiz. Baba François trafik kurallarına uygun bir şekilde yolda ilerliyor. O da ne? Aniden önlerine çıkan bir kamyon. Can havliyle kafasını yukarı kaldıran baba oğlunun ön camdan fırladığını görüyor. Bir hayal miydi bu yoksa gerçek mi? Acı gerçeğin ortaya çıkması çok uzun sürmedi. Franck asfaltın üzerinde hareketsiz bir şekilde yatıyordu. Baba bir şeyler yapmalıydı ama yapamazdı. François arabanın içinden çıkamıyordu. Acı çekiyordu. Bu acı fiziksel bir acı değildi. Oğlunun acısı sardı babayı. Olayı öğrenen Mary, Ribery'nin annesi ışık hızında gitti hastaneye. Şoke olmuştu genç kadın. Kolay değildi. İki senedir bir ayağı hastanedeydi zaten. Ama şimdi hem oğlu hem de kocası ağır bir kaza geçirmişti. Baba François eşinin yanında uyandı. Uyanır uyanmaz şunu sordu. Ne olur söyleyin, Franck nerede? on bir saat sonra haber geldi. Yüzünün sağ tarafının büyük bölümü yok gibiydi. Doktorlar yüzden fazla dikiş attı. Franck Ribery'yi ilk annesi gördü. Büyük bir dram yaşanıyordu. Gerçek bir dram. Ribery uzun yıllar evle hastane arasında mekik dokudu. dört yaşına geldiğinde hiç arkadaşı olmadığını fark eden Ribery, yalnızlığın ne demek olduğunu yüzünden dolayı öğreniyordu. Frankenstein diye dalga geçmeyen sadece bir iki tane arkadaşı vardı Ribery'nin. Franck futbol topuyla tanıştığında beş yaşındaydı. Kendisiyle alay eden kalabalıklardan kaçmaya çalışırken topla oynadı sürekli. Duvardan duvara futbol becerilerini geliştirdi. Frank'in en mutlu olduğu anlar topla baş başa kaldığı anlardı. Çift haneli yaşlara yaklaştığında Franck Ribery alnındaki yara iziyle barışmıştı ve futbol topuna olan ilgisi de daha da artmıştı. Aglon adında bir futbol takımında oynamaya başladı Ribery. Kendine inancı yüksekti, Yeteneği de öyle. bin dokuz yüz doksan altı yılında Ribery'i Fransa'nın Lille takımı altyapısı hocaları transfer etmek istedi. Henüz Ribery on üç yaşındaydı. Yaşı tutmamasına rağmen Alon kulübünden istediler onu. Frank'te çok büyük bir ışık görmüşlerdi çünkü. Üstelik hikayesi de çok acıklıydı. Trafik kazası hikayesini duyan herkes Frank'e daha da hoşgörüyle yaklaşıyordu. Bu arada Ribery'nin Galatasaray'da yaşadıklarını, ayrılış sürecindeki detayları anlatacağız birazdan ama önce bir altyapı yıllarına dönelim, sonra oraya da geleceğiz. Transfer gerçekleşti fakat bir sorun vardı. Ribery Lille yatılı olarak gidecekti. Ailesine bu kadar bağlı olan bir çocuk için bu karar oldukça zordu. Zor şartlarda, zor bir çevrede büyümüştü ve ne zaman başı sıkışsa onları, ailesini bir liman olarak görmüştü kendisine. Zor da olsa kararını verdi. Ribery artık Lille'in altyapı oyuncusuydu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına geldiğinde Franck Ribery yatılı okula başlamıştı ve artık alışmıştı. Artık on altı yaşındaydı. Fiziki ve mental açıdan gelişim göstermişti Ribery. Lille'in kendisiyle profesyonel bir sözleşme imzalamasını istiyordu. üç seneyi doldurmuştu ve bunu ummak hakkıydı. Ancak Frank'in beklediği gibi olmadı. Akademinin genel müdürü Paul, Ribery'ye açık konuştu. Akademiden ayrılman gerekiyor. Nedenini sorma. Bütün hayalleri bir anda yıkılmıştı Ribery'nin. Profesyonel futbolcu olmanın arifesindeyken bütün çabası, bütün emeği boşa gitmişti. Anne ve babasına haber çoktan gitmişti zaten. Sebepse aslında fiziksel yetersizlikti. Ribery ailesinin yanına döndüğünde bitik vaziyetteydi. Odasından çıkamıyordu. Babası François ise eş dost kim varsa aramaya çalışıyordu Ribery'i tekrar futbola kazandırmak için. Bir hafta sonra Chamois isimli bir kulüp Frank'i çağırdı. Ama durum farklıydı. Frank burada top oynamayacaktı. Bu bölgesel lig seviyesindeki takıma antrenör asistanı olarak gidiyordu. Yapacak daha iyi bir iş bulana kadar mahallelerindeki kulübün hocasının yardımcısı olacaktı. Futboldan kopmamak ve sosyalleşmek için bu şarttı. Aradan on ay geçtikten sonra üçüncü lig kulüplerinden Alès Frank'i transfer etmek için onunla görüştü. Frank böylece saha içinde futbola, futbolculuğa yeniden dönüyordu. Hayal ettiği profesyonel hayata kavuşabilmek için Alès iyi bir fırsat olabilirdi. Tabii burada da sorun bitmeyecekti. Para alamayınca küsen, sahada yokları oynayan bir futbolcuydu. Franck Ribery Alès kulübünü terk edip tekrar baba ocağına döndü. Her şey yeniden başlayacaktı. Baba oğlunu hayatta en çok sevdiği şey olan yeşil sahadan mahrum etmeyecekti. Ama zaman vardı. Baba oğlunu bunun geçici bir dönem olduğuna ikna etti. François bir inşaat şirketinde işçi olarak çalışıyordu. Şirketse bir yardımcı elemana ihtiyaç duyuyordu. Frank kendine yöneltilen bu teklifi hiç düşünmeden kabul etti. Artık babasının yanında işçi olarak çalışıyordu. Frank akşama kadar çalışıyor, akşamlar ise çetelerin içinde serserilik yapıyordu. Yeşil sahadan kopmak onu daha da agresif bir hale getirmişti. Para kazandığı için mutlu olsa da futbol oynamak istiyordu o. Günün birinde mahalleye John Bico adında bir menajer geldi ve Frank'le görüştü. Seni bana Boulogne'den Louis tavsiye etti. Seninle çalışmak istiyoruz. Senden onay almaya geldim. Ne diyorsun?
Dedi. Ribery zor ikna olsa da teklifi kabul etti. Boulogne dönemi birkaç hafta sonra başladı onun için. Bir buçuk sene sonra Franck için hayatının en önemli teklifi geldi. Üçüncü lig takımlarından Brest, Franck için teklif yaptı. Ribery hiç düşünmeden teklifi kabul etti. Ayda iki bin beş yüz euro kazanacaktı. Bu hiç de fena bir para sayılmazdı. Uğur Önver'in Ribery'i anlattığı Şampiyon Ribery kitabında şu ifadeler yer alıyordu. Henüz yeni evine yerleşmeye çalıştığı bir dönemde sürekli yemeklerini dışarıda yerken bir öğleden sonra tanıştığı Vahiba Belhami'nin ileride karısı ve çocuklarının annesi olacağını nereden bilebilirdi ki? İki yıllık bir flört dönemi sonrası çift evlenecekti. Cezayir asıllı olan eşi için İslam dinini iki bin altı yılında seçti ve Bilal Yusuf Muhammed ismini aldı. İleride ise şunları söyleyecekti konuyla ilgili. Dinim benim özelimdir. İnançlı biriyim ve İslam dinini tercih ettiğim günden beri kendimi zihinsel açıdan gelişmiş ve güçlenmiş hissediyorum. Din benim karakterimi ve dünya görüşümü değiştirmedi. Evet, konuyla ilgili bunları söylüyordu. Ribery düşlediği noktaya doğru ilerliyordu. Sahada herkesi büyülüyordu. Manşetleri Ribery süslüyordu. İyi para kazanıyordu ve şöhreti doruklardaydı. Gittiği her mekanda tanınıyordu. Yaralı yüz Frankenstein'dan artık eser yoktu. Artık kimse onunla dalga geçmiyordu. Para ve şöhret yaraları kapatıyordu. Bir buçuk yıl önce çete savaşları içinde olan Ribery şimdi bir yıldız gibiydi. Herkes onun peşindeydi ama Ribery bataklığa sürüklendiğinin farkında değildi. Metz sonbaharda inanılmaz bir düşüş yaşadı. sekiz kez üst üste mağlubiyet gördü. Ribery'nin performansı tersine dönmüştü. Ribery sahadaki mutsuzluğunun tesellisini gece kulüplerinde arıyordu. Takıldığı bir gece kulübünde bir Metz taraftarıyla kavga etmesi bardağı taşıran son damla oldu. Frank'in yarası yeniden dalga konusu olmuştu. Franck için ayrılık vakti gelmişti. Devre arasında mutlaka ama mutlaka Metz'ten ayrılacaktı. Menajer John Bico, Türk takımı Galatasaray'ın on numara pozisyonuna bir oyuncu aradığını duydu. Ribery ayarında bir futbolcu arıyordu. Pahalı olmayan, potansiyeli yüksek bir oyuncuyu. Galatasaray yöneticilerinden Adnan Öztürk, Ribery'i Fransız iş adamlarına sordu. Şu yanıtı aldı. Ribery mi? Asla alamazsınız. Fransa'nın yükselen yıldızı. Bu transferi unut. Birkaç gün sonra ise Galatasaray sorumluları Ribery'i Lüksemburg'dan getirmeye gitmişlerdi. Franck Ribery altı aylık beş yüz bin euro karşılığında Galatasaray'a imza attı. Bu transfer Fransa'da şaşkınlık yaratırken tek mutlu taraf Metz kulübüydü. Ne tesadüftür ki Ribery'nin transfer olduğu gün Fenerbahçe'de Anelka'yı İstanbul'a getiriyordu. İki ayrı havaalanına iki ayrı Fransız futbolcu iniyordu o gün. Bir yanda kimsenin adını bilmediği Franck Ribery, diğer yanda ise dünya yıldızı Anelka. Günlerce Türk basını Ribery'nin ünsüzlüğünü kullandı. Galatasaray'da teknik direktör Hacı'ydı. Franck nasıl bir futbolcu olduğunu ilk antrenmanda belli etti. Takım arkadaşları da şaşkındı. Ben böyle bir futbolcu görmedim diyen bile vardı. Franck Ribery Galatasaray'la çıktığı ilk üç maçta tutuktu ama sonra bir açıldı, pir açıldı. Takip eden üç lig maçında dört asistle oynadı. Kısa zamanda taraftarın sevgilisi haline geldi. İlk iki ay güzel geçmişti. Üçüncü aydan itibaren Ribery taksitlerden birini alacaktı. Maaşının yüz elli bin eurosunu imza attıktan hemen sonra almıştı. Kalan üç yüz elli bin euro ise altı aylık taksitle ödenecekti. Ancak Mart ayının sonuna gelindiğinde Ribery'e tek kuruş ödenmemişti. Daha önce yaşadığı para sorunları tekrar cereyan ediyordu. Ribery bir kulüpten daha parasını alamaz olmuştu. Her ne kadar maddi sorunlarını futbola yansıtmamaya çalışsa da performansının yüzde yüzünü gösteremiyordu Ribery. Mayıs ayına gelindiğinde de tek kuruş alamamıştı. Adı Bruno olan bir menajer aracılığıyla fakslar çektirmiş, mektuplar yazdırmıştı Galatasaray Kulübü'ne ödemesini alabilmek için. Fakat bu hiçbir işe yaramıyordu. Ribery planını yapmıştı. Birkaç gün sonra oynanacak Türkiye Kupası finalinde en iyi performansını gösterecekti. Çünkü rakip Fenerbahçe'ydi ve tüm dünya bu derbiye kilitlenecekti. Maçın on altıncı dakikasında Necati'nin pasıyla birlikte Ribery Rüştü'yü geçmeyi başardı. Kupa Galatasaray'a gelmişti fakat birkaç hafta sonra bitecek olan ligin ardından avukatları aracılığıyla Galatasaray'ı mahkemeye verdi Ribery. Ve sonrasında ise Ribery apar topar İstanbul'u terk etti. Menajer Bruno Ribery'e Marsilya'nın kapılarını açtı. Galatasaray camiası ise mevcut yönetimi topa tuttu. İleride dünyanın sayılı oyuncularından biri olacak Ribery'i Galatasaray üç yüz elli bin euroyu bulamadığı için elinden kaçırmıştı. Marsilya, Fransa milli takımı, Bayern Münih ve Fiorentina. Adını dünyaya duyurdu. Marsilya'dan Alman devi Bayern Münih'e transfer oldu. Tüm ömrü boyunca saygı duyulan biri olmak için çabalayan Ribery aradığını sonunda elde etmişti. Almanya'da Bayern Münih'te inişler çıkışlar yaşasa da dünyanın sayılı futbolcularından biri oldu. Şomav'den bugüne uzanan hayat hikayesinde hep acı çeken taraf oldu, ezilen taraf oldu ama futbolda istediğini buldu Ribery. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.